Şeşe.
Seni sikmişler.
Kanka yedi kişiyiz. Saklambaç oynayalım mı?
Olabilir. Umut neredesin? Burada biriyle beraber kaldım, yardım et.
Kitlendim.
Benim lan, sakin ol, sakin. Gel gel, gel ben, ben vurmuyorum.
Yine tehlikeli.
<clears throat>
Aa, iyi Alperen var yanımda.
Evet, bunu ama bunu söylememen gerekiyor.
Mesela ölürsen Alperen'i ben direkt raporlarım. Aha ölmüş amına koyayım.
Hayır.
Abi harikasınız değil mi?
Abi bir şey değil mi?
Arkadaşlar.
Hileli oynuyor ya.
<laughs> Arkadaşlar. Evet.
Kanka öyle bir şey yok.
Alperen
Evet.
Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok bu arada.
özür dilerim kardeşim.
Öyle bir şey var bu arada kanka. Ver Amper'e.
Hayır Fako abi. Fako hayır hayır.
Ver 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 ver.
Fako abi Fako. Hayır Fako.
Bak gözlerimin içine bak Fako.
Ya Fako demişim. Piyade piyade niye biliyor musunuz? Ben yukarıda admindeydim bu arada. En son en son Fako'yu bıraktım dibinde.
Kanka.
Bir şey değil mi? Götten tekte. Yalan amına koyayım kamera.